Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda Velaspad ağında stake ettiğim VLXPAD'leri, Velaspad'leri BSC ağına, yani Binance Smart Chain ağına nasıl geçiririm, nasıl gönderirim onu anlatmaya çalışacağım. Aslında yapacağım işlem bildiğiniz Velas ağında bir bridge işlemi. Bu konuda çok fazla soru soran arkadaşlar var. Özellikle Instagram tarafında. O arkadaşların sorularına bir cevap olarak bunu çekiyorum. Zaten Velas ağı, Tron ağı ve benzeri farklı ağların hepsinde bridge işlemi var. Hepsi de aşağı yukarı aynı işlemler arkadaşlar. Aynı işlemleri uygulayarak onları da BSC ağına aktarabilirsiniz. Öncelikle tabii Velaspad'de stake ettiğiniz VLXPAD varsa bunları unstake yapmanız lazım. Bunlar için de belli bir süre burada tutmanız gerekiyor. 8 hafta ve daha öncesinde stake ettiyseniz bazı kesintiler var. İşte 2 haftaya kadar %25, 4 haftaya kadar 15, 6 hafta %18 haftadan önce %5 kesinti yapıyor ve ben 8 haftadan fazla tuttuğum için bakın 89 gündür stake ediyormuşum ve ödül olarak Velas token'ını bana hediye ediyor. Bunları ben unstake ettim arkadaşlar. Unstake işlemi de çok kolay. Next, next, next diyorsunuz. Ben de Velaspad olmadığı için biraz önce hepsini unstake ettim. Siz devam, devam tıklayarak, koşulları kabul ediyorum butonlarına tıklayarak en sonunda birkaç dakika bekletiyor ve onaylıyor arkadaşlar. Onayladıktan sonra MetaMask cüzdanımızda bakın burada belirdi. Benim unstake ettiğim miktar bu kadardı. Ve şimdi bu miktarı arkadaşlar bridge yoluyla BSC ağına göndereceğim. Tabi öncesinde şimdi biz Velas ağından BSC'ye göndereceğimiz için arkadaşlar şurada bir değişiklik yapmamız lazım. Orijinalinde from BSC to Velas, yani BSC'den Velas'a işlem açılıyor ilk etapta. Şuradaki butona tıkladığınızda yer değiştiriyorlar ve şu an ben Velas ağındaki token'ımı BSC ağına göndermek istediğimi burada belirtiyorum ve ona göre Connect Wallet dediğimde Velas ağına beni bağlıyor. Eğer bunu yapmadan yaparsanız cüzdanınız da Velas ağı açıksa kabul etmeyecektir. Yanlış network kullanıyorsunuz diye bir ikaz çıkar. Şunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. İçeride bulunan tüm Velas'larımı ben BSC ağına aktarmak istiyorum. Smart Chain ağındaki cüzdan numaramı da aynı şekilde buraya aktarıyor arkadaşlar. Binance Smart Chain ağındaki tokenlarınızın gideceği adres bu diyor arkadaşlar. Swap butonuna tıklıyorum. Swap butonuna tıkladıktan sonra da 1223 adet Velaspad, Velas Network, Velas ağınızdan Binance Chain ağına gönderiliyor diyor arkadaşlar. Alacağımız miktar bu diyor. 5 VLX'te swap kesiyor. Hesabımızda zaten VLX olduğu için kesintiyi kabul ediyorum. Bizden bir onay istiyor. Kabul etmemizi bekliyor. Approve diyorum. İşte burada şimdi bazı kesintiler yapacak. 002 Velaspad'lik bir kesinti yaptı.
Bu da çok cüzi bir miktar ve bundan sonra bekliyor arkadaşlar. Tabii çok uzun süre bekletmedi. Şimdi de swap işlemini gerçekleştirecek. Buna da submit diyoruz. Yine bir kesinti yapacak cüzdanımızdan. Evet, biraz önce bahsettiğim 5 Velas token'ı kesintisini yapıyor arkadaşlar. Onaylıyorum. Yine bir müddet bekledikten sonra şimdi pending aşamasına geldik. Burası biraz uzun sürebilir. Bazen 5-6 dakika, bazen 10 dakika. Yoğunluğa göre değişiyor. Bu swap işleminin sonlanması için burada beklememiz gerekiyor arkadaşlar bir müddet. Evet dostlar, yaklaşık 10 dakikalık bekleme süresinin ardından işlemimiz tamamlandı. Swap işlemi başarılı diyor. Done diyorum ve onayladım arkadaşlar ve işlemi bitirdim. Şimdi gelin bakalım VLX petlerimiz BSC ağına geçmiş mi? Smart Chain'i seçiyorum. Smart Chain'de Assets'e geliyorum. Bakıyorum burada eklememişim ben bunu. Şimdi böyle durumda cüzdanınızda hiç eklemediyseniz daha evvel arkadaşlar gidiyoruz CoinMarketCap. CoinMarketCap'te bakın şurada adres bulunan yer var. Şurada more kısmı var. More'a geldiğinizde BSC üzerindeki adresi gösteriyor size. Şurada hiç uğraşmadan içeriğiyle MetaMask'a ekle dediğinizde doğrudan zaten MetaMask açılıyor. Bakın miktarda göründü zaten. Jetonu ekle diyoruz. Tekrar açalım. Hemen aşağıda jeton 1223 adet Velaspad Binance Smart Chain ağına geçmiş bir şekilde burada hazır arkadaşlar. Bunun buranın aracılığıyla istediğiniz bir dex borsasında bozdurabilirsiniz. Velas Bridge işlemi, yani Velas ağından BSC ağına Velaspad gönderdik. Diğer tokenlar VLX için vesaire bu işlemleri de yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi Tron ağı gibi farklı ağlarda da bu şekilde bridge işlemini kullanarak BSC ağına tokenlarınızı geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım ki faydalı olmuştur bu video. Yine konuyla ilgili sorularınız olursa hem video altına hem Instagram, Twitter ve Telegram'daki ücretsiz sohbet kanalımıza katılarak oralardan bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bu söylediğim şeylerin linklerinin hepsi aşağıda mevcut. Video açıklamalarını kontrol ederek oradan erişim sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenip konuyla ilgili arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bildirim seslerini de açın diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.